Bildiğiniz gibi Mayaların binlerce yıllık tarihleri kapsayan bir takvim sistemi vardır. Ve bu takvim sistemine göre 21 Aralık 2012 tarihinde Mayalara göre bir çağın bitişine işaret eder. Bunu nereden biliyor Mayalar? Mayaların harabelerden elde edilmiş olan taş yapıtları vardır ve şimdi resme bakabilirsek inşallah. Bu resimde gördüğümüz stella, Koba'daki Maya harabelerindeki ikinci en yüksek piramit olan Nohoch Mul piramidinin temelinde bulunmuştur ve M.Ö. 11 Ağustos 3114'te başlayan ve günümüzde 21 Aralık 2114 tarihinde sona eren bir döneme işaret eder. Bu nasıl oluyor Mayalarda? Mayaların takvim sistemine göre her 1.872.000 günde bir dönem sona eriyor. Yani geçmişe bakacak olursak Maya takviminde 5125 yılda bir dönem başladığını söylerler ve bunu 5 devreye ayırırlar. Biz de şu anda bu 5. devredeyiz, yani son devredeyiz Mayalara göre ve bu Mayaların takviminde 13.000 tarihinde sona eriyor. Yani bizim miladi takvimimizde 21 Aralık 2012 tarihinde sona eriyor. Fakat insanların işte yanıldığı nokta bu oluyor. Onlar tamamen dünya tarihinin sona erdiğini zannediyorlar. Halbuki Mayalara göre Yucatan'daki, Meksika'nın Yucatan bölgesindeki Maya büyüklerinin açıkladıklarına göre bu taşın yorumunu yapıyorlar ve onlar bu tarihte gelecek olan ruhani mübarek şahıslardan bahsediyorlar. Yani Maya takviminde gösterilen bu tabletlerde anlatılanlara göre Maya büyükleri diyorlar ki bu bir tarihin sona ermesi, yani bir çağın bitişi, fakat yeni altın çağ dediğimiz bir çağın başlangıcı diyorlar. Bu da biliyorsunuz aslında çok önemli bir işarettir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 yıl önce bu çağı zaten işaret etmiştir. Fakat burada asıl hayret verici olan insanların bir Maya tabletinde veya bir Maya takviminde verilen bir tarihe bu kadar dikkat çekip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1400 yıl önce anlattığı ve harika şeklinde ardı arkasınca gerçekleşen kıyamet alametlerindeki bu mucizeleri görmezden gelmeleridir. Çünkü neden? Bu kıyamet alametlerinin her biri günümüzde tahakkuk etti. Yani 1400 yıl önce bir hadis söylenmiş, bu günümüzde gerçekleşmiş, birebir olmuş yerleri, bölgeleri ve tariflerine kadar. Fakat insanlar bunları görmezden geliyor. Bunlar işte çok önemlidir.
Tabii. Kıyamet alametlerinin hepsi, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği alametlerin hepsi gerçekleşti ve arka arkaya gerçekleşti. Mesela bu kıyamet alametlerinden en önemlilerini sayayım. Afganistan'ın işgali, İran-Irak Savaşı, Kabe'de kan akıtılması, Bağdat'ın alevlerle yok edilmesi, tozlu dumanlı bir fitne, 11 Eylül saldırıları. Ay ve güneş tutulmaları, ay ve güneş tutulmalarının Ramazan'da meydana gelmesi ve üst üste meydana gelmesi. Ay ve güneş tutulmalarından sonra Halley kuyruklu yıldızının çıkması, bunun ardından bakın çok önemli çift kuyruklu yani boynuzu andıran bir kuyruklu yıldızın çıkması, yani Lulin kuyruklu yıldızının çıkması. Aynı şekilde Independent'a gemi infilakı. İran-Irak savaşından sonra biliyorsunuz İran yeniden yapılandırılması, İran üçe bölünmesi, Irak ve Şam'da ambargolar meydana gelmesi. Bunların hepsi bir bir tek tek arka arkaya meydana geldi. İşte bunlar çok önemli kıyamet alametleridir ve hepsinin gerçekleşiyor olması bu dönemde ahir zamanda Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıktığı dönemde olduğumuzun bir ispatı.
Tabii Gülşah'cığım çok güzel saydın sen de. Şimdi Maya takvimine biz baktığımızda Maya büyüklerinin açıklamalarına göre ruhani şahıslar gelecek diyorlar. Bunlar ne demektir? Diyorlar ki öncelikli olarak bu çağ bittiğinde, yani 21 Aralık 2012 tarihinde bu çağ sona erdiğinde yeni başlayacak olan altın çağ birdenbire barışçıl olarak başlamayacak diyorlar. Yani çok zorluklarla başlayacak, ülkeler arasında bayağı çatışmalar olacak, hatta ekonomik krizler olacak, devletler yıkılacak diyorlar. Ondan sonra gelecek olan bu mübarek şahısların vesilesiyle yeryüzüne barış ve adalet yayılacak diyorlar. Biz bunlara baktığımızda nereden görüyoruz? İşte Peygamber Efendimizin hadisleriyle birebir mutabakat görüyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselamın ve talebelerinin ahir zamanda geleceğini, bütün insanın adaletine vesile olacağını, barışına, huzuruna ve sevgi yaşamasına vesile olacağını anlatıyor. Tabii burada dikkat çekici olan bir şey daha var. Maya tabletlerine baktığımızda bir kurtarıcıdan bahsediyor. Yani mübarek insanlar derken bir topluluktan bahsediyor. Fakat kurtarıcıdan da bahsediyor ve bu kurtarıcının fiziksel alametleri de sayılıyor Maya tabletlerinde. Esmer biri olacağı ve gerçekten Orta Doğu taraflarından çıkacağı ile ilgili ve çok fazla detaylar var. Bunlara da baktığımızda yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le anlattığıyla tam bir mutabakat görüyoruz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın fiziksel alametlerinin aynılarını görüyoruz inşallah.
Peygamberimiz 1400 yıl önceden Hazreti Mehdi'nin fiziksel alametlerini çok güzel tarif etmiş, o kadar detaylı tarif etmiş ki. Hazreti Mehdi'nin fiziksel özelliklerine hadislerden baktığımızda yeşil gözlü, kaşları kavisli olduğunu görüyoruz. Çekik gözlü, sadece tek bir tane kaş çatma çizgisi var. Alnında bir tane yara izi var. Yüzü güzel ve nurlu. Vücudu geniş, uylukları geniş, karnı geniş. Aynı zamanda yürüyüşü dışa doğru. Dişleri parlak ve güzel, sakalı yanlardan kesteç, ortada cezmedilmiş, meczum olarak tarif edilmiş çok detaylı olarak. Saçları güzel, alnı parlak, yüzü de parlak. Çok güzel bir tarif maşallah. Seyit olacak aynı zamanda. Görünümü Beni İsrail görünümünde çok heybetli ve güzel.
Çok nurlu, evet çok nurlu, yüzü çok nurlu.
Evet.
Dış özellikleri peygamberimize benziyor. Uylukları geniş, cildi parlak olacak.
Alnında bir iç bükeylik olacak.
Evet,
Alın bölgesinde bir iç bükeylik olacak. Çok detaylı tarifler var, hayret verici şekilde.
çok detaylı. İleri yaşlarında da genç görünecek şeklinde Peygamberimiz çok güzel tarif etmiş. Bu tarifler Hazreti Mehdi'nin görünümünü şu andan, yani 1400 yıl öncesinden çok güzel, çok heybetli duruşunu bizlere sergileyecek çok güzel bir görünüm.
Hatta Aylin'cim Maya tabletlerinde sakallı bir kişiden bahsediyor. Bir daha önceden gelmiş fakat sonradan yeniden dönecek olan sakallı bir kişiden bahsediliyor. Bu da aslında pek bilinen bir şey değil ve Maya büyükleri bunun Mayalarda sakal olmaz diye belirtiyorlar ve bunun Hazreti İsa olacağını söylüyorlar.
Evet.
Yani onlar da bu şekilde inanıyorlar. Ve aynı zamanda yeniden Hazreti İsa görünümlü, yani daha önceden gelmiş ve sonradan geri dönecek olan bir kişinin dışında bu bahsedilen kurtarıcının da yine sakallı olduğu ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde anlattığı gibi siyah sakallı, siyah saçlı olduğu ve bakın Peygamberimiz öyle bir detay vermiş ki sakalları diyor yanlardan inceltilmiştir diyor ve aşağıya doğru daha hafif düzgün düzeltilmiştir diye belirtiyor.
Hı hı. Evet.
Yani o kadar çok detay var ki bir kişiyle aynı görmüş gibi Peygamberimiz.
Aynı zamanda. Evet. Didemciğim, onu da hatırlatalım. Peygamberimizdeki gibi sırtında nübüvvet mühürü olacak Hazreti Mehdi'nin. Aynı zamanda sırtında yine yaprak şeklinde başka bir ben daha bulunacak. Aynı zamanda yüzünde de bir ben olacak. Bunlar da belirleyen özelliklerinden bir tanesi Hazreti Mehdi'nin.
Tabii cildi son derece parlak olacak. Mesela sanki kırmızıya çalar bir cildi olacak ama beyaz tenli de olacak aynı zamanda.
Olacak, evet.
Zaman zaman hatta koyu renkli de olabilecek. Yani güneş yanığı gibi rengi değişebilecek o şekilde. Bir kere cildinin parlaklığı çok dikkat çekici olacak. Genç görünümlü olması çok dikkat çekici olacak.
Tabii. Aynı zamanda yüzündeki beni söyledin. Yüzündeki benim detayını da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. İnciyi andıran bir yıldız gibi bir bendir diyor.
Evet. Maşallah, evet.
Evet, Hazreti Musa'ndaki yüzündeki ben gibi bir bendir diyor.
Maşallah.
Evet.
Gerçekten inciyi andırıyor olması çok belirleyici bir özellik yanağındaki benim maşallah.
Peygamberimiz 1400 yıl önce Mehdi'yi görmüş gibi olduğu gibi bütün özellikleriyle tarif etmiş ve bu dönemde geleceğine dair kesin olarak bilgi vermiş hadislerde.
Bizim burada anlattığımız kıyamet alametlerine ilgili hadisleri kardeşlerimiz Berzenci, çok büyük bir alim olan, hadis alimi olan Berzenci'nin kitabında bulabilirler. Pamuk Yayını'ndan Kıyamet Alametleri isimli kitapta tüm hadisleri, tüm kıyamet alametlerini okuyup bir kere daha bu gerçeklere şahit olabilirler inşallah. Allah ayetinde bildiriyor Enbiya suresinde 1. ayete kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanları sorgulama zamanı yaklaştı. Kendileri ise gaflet içinde yüz çeviriyorlar diye Rabbimiz ayetinde bildirmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde de aslında kıyamet yakındı. Yine insanların büyük bir çoğunluğu gaflet içerisinde yüz çevirebiliyorlardı. Ama dediğin gibi 21 Aralık'a şu an dikkat çekiliyor olması aslında çok büyük bir bölümde, dünyanın çok büyük bir bölümünde insanların uyanışına vesile oldu. Ama şunu unutmamak gerekir.
Kıyametten önce insanların ölümü zaten kıyamete bir geçiştir. İnsanlar istedikleri yere saklansınlar. Allah yine ayetinde bildiriyor. Yüksekçe yerlerde tahkim edilmiş şatolarda olsanız bile ölüm sizi yine bulur diye bildiriyor Allah ayetinde. İstenildiği kadar özel kapalı, gizli bölmeler, saklı yerler yapılsın. İnsanın kaderinde ölüm vakti ne zamansa onu bir gün tek bir saniye daha ertelenmesi imkansızdır. Allah kaderde ne zaman onu belirlediyse insanın Allah o zaman canını alacaktır. Onun için Şirince'ye gidilmesi ya da Şirince'de çeşitli özel kapsamlı yerler yapılması aslında çok da fazla bir anlam ifade etmiyor. Burada insanların düşünmesi gereken ölüm, ölüm gerçeği. Ölüm her an insanları yakalayabilir. Bundan 5 dakika sonra Allah'ın kimin canını alacağını biz bilemeyiz. Ona göre insanın yaşaması önemli. Bu alametleri de saydığımız alametler çok önemli. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametleri ve fiziksel alametleri. Kıyamet gerçekten çok yaklaştı. Allah Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı için kıyameti erteliyor. Kıyametin vaktini uzatıyor. Bunları görmezden gelmemek çok önemli gerçekten.
Şimdi tabii insanlar Şirince'ye gidip saklanacaklarını, işte çeşitli yerlerde çeşitli sığınaklar yaparak bu kıyamet gününün dehşetinden kurtulacaklarını zannediyorlar. Aslında tabii 21 Aralık insanların kıyameti düşünmesi açısından da olumlu bir şey. Fakat insanlar şunu bilmiyorlar, kıyametin varlığı öyle onların bildikleri gibi değil. Birincisi biraz evvel Didem'in de bahsettiği gibi insanların asıl gerçekleşmiş olan alametlerin üzerinde durması gerekiyor. Ahir zaman alametlerinin tamamı gerçekleşti. Şu dönemde hepsi Fırat'ın suyunun kesilmesinden kuyruklu yıldızların çıkmasına kadar, savaşlara kadar bütün dünyada gerçekleşen Peygamberimizin 1400 yıl önce söylediği bütün alametlerin şu dönemde gerçekleşmiş olması asıl mucizedir. Asıl gerçekleşen mucizenin üstünde durmaları gerekiyor. Varsayımların üzerinde değil de.
21 Aralık'ta Allah'ın izniyle kıyamet kopmayacak inşallah ama kıyamet yakın gerçekten, alametlerini saydık. Alametleri gerçekleşti diye Allah ayetinde de bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Muhammed Suresi 18. ayeti Rabbimiz şöyle diyor. Artık onlar kıyamet saatinin kendilerine apansız gelmesinden başkasını mı gözlüyorlar? İşte onun işaretleri gelmiştir diye Rabbimiz bildiriyor. Gerçekten bütün işaretleri geldi. 21 Aralık'ta inşallah belki kıyamet kopmayacak Allah'ın dilemesiyle inşallah, Allahu alem diyoruz, Allah bilir. Ama 21 Aralık'ta insanlar büyük bir Mehdiyet'in o güzel sevgi ruhunun içerisine girecekler. O Mehdiyet'in elektromanyetik alanının içerisine girecekler. Deccaliyetin negatif elektriği inşallah insanların üzerinden kalkacak ve bunu yaşamaya başlayacaklar. Biz inşallah 21 Aralık'ta burada A9 TV'de olacağız. Biz o güzelliği yaşıyoruz zaten, yaşamaya da devam edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah bütün insanlar 21 Aralık'tan bunu hissetmeye başlayacaklar. Allah'ın Hadi ismi inşallah tecelli edecek.
Mehdi'nin varlığı çok güzel bir şeydir. Ahir zamanda olmamız çok büyük bir nimettir. Hazreti İsa'yı görebilme gibi bir şeyle müjdelenmemiz çok büyük bir nimettir. İnsanlar bu nimeti Allah haber vermiş, Peygamberimiz hadisleriyle haber vermiş bir dönemi yaşıyoruz şu anda.
Bu dönemde bulunmamız çok büyük bir nimettir. İnsanlar bunun sevinci içinde olsunlar ve dua etsinler.
Hı hı.
Mehdi'nin gelişini görebilmek ve Mehdi'nin o güzel barış dolu dünyasında bulunabilmek, hep birlikte sevgi dolu halde bulunabilmek için dua etsinler. 21 Aralık'ta ve sonrasında her zaman bunu yapsınlar inşallah.
İnşallah. Allah ayetinde bildiriyor. Muhammed Suresi 18. ayette. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyorum. Artık onlar kıyamet saatinin kendilerine apansız gelmesinden başkasını mı gözlüyorlar? İşte onun işaretleri gelmiştir. Fakat kendilerine geldikten sonra öğüt alıp düşünmeleri onlara neyi sağlar diye. Biz inşallah 21 Aralık'ta burada olacağız. A9 TV'yi izlemelerini tavsiye ediyoruz herkese. Hocamızla birlikte inşallah Ankara havaları çalıp çok güzel şekilde kıyamet alametlerinden de bahsedeceğiz.
İnşallah.
Mehdi'nin çıkış alametlerinden de bahsedeceğiz. İnsanlara tavsiyemiz 21 Aralık'ta evlerinde otursunlar, televizyonlarını açsınlar, A9 TV'den bizleri izlesinler inşallah.
Evet, inşallah.
İnşallah. Tabii biz bunların hepsini gerçekten hocamızın vesilesiyle anlatabiliyoruz. Kur'an'a göre anlatıyoruz. Kur'an'dan anlıyoruz tabii ki. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden anlıyoruz. Ama bize hocamızın anlattıkları evet doğru geliyor.
Kıyamet alametlerini anlattık. Kıyamet alametlerinin gerçekleştiği böyle bir devirde aslında Mayaların da üzerinde durduğu insanlıkta bir dejenerasyon gerçekten şimdiye kadar gerçekleşti ama 21 Aralık'tan sonra inşallah insanlar bu dejenerasyondan ziyade o Mehdiyet'in sevgisine, Mehdiyet'in ışığıyla şu anda da zaten bütün dünyada Adnan Oktar hocamızın da söylediği gibi o sevgi kaplanıyor. Mehdiyet'in sevgisi, Allah sevgisi bütün insanların içerisinde hissediliyor. Bu çok önemli bir nimettir. Bakın Adnan Oktar hocamız kıyamet alametlerinden bahsediyor, Mehdiyet'ten bahsediyor. İttihat-ı İslam'ın mutlaka bu yüzyılda inşallah hakim olmasına vesile olabilecek faaliyetlerde bulunuyor. Ki bu gerçekten çok önemlidir. Şu an bütün dünyayı saran bir fitne var. Savaşlar, katliamlar oluyor, Müslümanlar acı çekiyor. Bu katliamların son bulması için inşallah bunların anlatılması, kıyamet alametlerinin, Mehdiyet'in anlatılması çok önemli bir her Müslüman için inşallah farz vazifesidir. Hep birlikte anlatalım, bu güzelliği yayalım, sevgiyi yayalım. Mehdiyet'in ışığını bütün dünyada herkes o ruhaniyeti hissetsin inşallah.